Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Zamanlaması iyi olan vuracak. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Oradan golü var. Allah'ım, bu nasıl savunma? Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. Ceza sahasına doğru. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kale duvarı gibi top geçirmiyor. Sürekli 90'ı görüyor. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Örümcek ağlarını temizledi. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Şansını üst taraftan deniyor. Tam 90'a taktı. Golü üstten arıyor. Topa vuracak mı, vurmayacak mı? Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Direkleri dövüyor. Maçı yarıladık. Allah ne verdiyse savunuyor. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Her şey henüz bitmedi. Güzel şut. Kale duvarı gibi top geçirmiyor. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Maçta ya mükemmel bir gol. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? İyi vurursa gol olur. Güzel bir maç izliyoruz. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Bunu da kurtardı. Ceza sahasına süper bir gol. Fark açıldı. Ama süper güçler vurdu ve gol. Ve son 10 saniyeye girdik. Yerden yuvarladı. Topu 90'a astı. Son saniyeler. 90 saniye sona erdi. Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik. Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? İlk gol geldi. Yerden sert vuruş. Top direğe çarptı. Oyuncu yerinde duramıyor. Kalesini mükemmel savun. Ve gol! Golü engelledi. Yine alt tarafa doğru. Top ağlarda ve gol! Taraftarları mutsuz. Maçı bıraktı ve kötü bir yenilgi aldı.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Hakem yaptı sandık ama değil. Gol gol, buz gibi bir aniden büyük kap. Gol! Süper top kayboldu. Kafasıyla vurdu. Rakibinin boş anını yakalamaya çalışıyor. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol oyunu yanlış anlamış olabilir. Maç bol gollü başladı. Ters yönle yönler şaştı. Oyuncu zıplarken işte gol! İşte gol! Farkı kapatmak imkansız değil. Gol gol top fileler. Buz kesti. Rakibini oyun dışı bıraktı ve süper bir gol attı. Güzel şut. Mükemmel bir gol. Çift gol. Havadan vurdu. Topu kendi direğine çarptırıyor. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Alta doğru vurdu. Örümcek ağlarını temizledi. Hayır, hayır, çocuklar kızgınken kafasını büyüttü. İşte büyük kafa böyle kullanılır. Gol. Allah'ım gol. Maçta şimdi son 45 saniye. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Seyir zevki yüksek, maalesef kendi kalesine gol attı. O kadar kolay değil dedi. Alttan gol amaçlıyor. Kafa vuruşu geldi. Ve yine kurtu. Top ağlarda ve gol. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Çivi gibi çaktı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Ve top ağlarda. Golü üstten arıyor. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak? Gol! Top klon kaleci kullanıldı. Yerden bir şut. Topu havada tuttu. Son 10. Bu gole şapka çıkar. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Gol! Gol! Arka kale küçüldü. Bakalım şimdi ne olacak? Gözler artık hakemde. Bu golü adeta bu maç çok konuşulur. Herkes ve maç bitti. Çok zorlu bir maç sona erdi ve yenen çıkmadı.
Oyuncular yerlerini aldı, maç başlıyor. Hakem düdüğünü çaldı, maç golle başladı. Kale direğini akıllıca kullandı. Ceza sahasına doğru şansını kafayla denedi. Golü engelledi. Oyuncu yerinde duramıyor. Acaba yerden mi yoksa yukarıdan mı vuracak? Yerden sert vuruş, maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak? Yukarıdan gol peşinde. Adeta gole kalesini kapattı. Durum 2-0. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Rakibinin altından gol peşinde. Top ağlarla buluştu. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Sahada resmen şov yapıyor. Top ağlarda ve gol. Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir. Maçı yarıladık. Maçı neredeyse koparttı. Harika bir maç çıkarıyor. Süper bir gol. Güzel şut. Tam 90'a taktı. İyi vurdu. Top ağlarla buluştu. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Rakibini şaşırtarak Allah'ım gol! Kafayla şut çık. Aman Allah'ım gol gol gol! Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor. Süper güçler son saniyelerde maçı gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Güzel bir kafa vuruşu. Bu nasıl zıplamak? Maçta son 5 saniye. Gol! Hakem maçı bitirdi. Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı.